Biraz önce Ebu Zer el-Gıfari'den bahsettik. Çok müthiş bir hadise ve olay onunla ilgili anlatılır. İşte o zaman düşünmenin ne olduğunu, ne demek olduğunu çok güzel anlayacağız. Bir şahıs kendisine müracaat eder. Der ki ya Ebu Zer el-Gıfari, benim dünyaya karşı çok hırsım, çok tamahım var. Dünyayı aşırı düşünüyorum. Sürekli dünyaya karşı hırs ve tamah besliyorum. Bana ne tavsiye edersin? Bundan nasıl kurtulabilirim? Nasıl ahiretime yönelik birkaç bir şey daha yapabilirim deyince Ebu Zer el-Gıfari der ki şimdi git, her gördüğün hastayı ziyaret et. 2. Her cenazenin defin işlemlerinde bulun. 3. Her bir yaşlıyı ziyaret et. Adam çıkar, birkaç ay sonra gelir. Der ki Ebu Zer'e, ya Ebu Zer, sen bana bu tavsiyelerde bulunmuştun. Ben her gördüğüm hastaya gittim, her cenazede bulundum ve her yaşlıyı ziyaret ettim. Fakat benim dünyaya hırs ve tamahımda asla ve kat'a bir azalma olmadı. Acaba bir şeyi yanlış mı yapıyorum deyince Ebu Zer el-Gıfari ona şunu söyler. Der ki kardeşim, dostum git, sen bir şey eksik yapıyorsun. Her cenazeye gittiğinde şunu tefekkür etmeyi unutma. Bu cenazede, bu tabutun içerisinde bu defnedilen ben olabilirdim. Her bir hastaya ziyaret ettiğinde onlara durumunu sor. Onların durumunu dinle. Bir gün senin de öyle hasta olabileceğini anla. Ve her yaşlıyı ziyaret et. De ki bu gençliğin bir gün ben senden gideceğini, bir gün senin de yaşlanacağını ve yaşlandığında aynı duruma düşeceğini tefekkür et, düşün, ibret al, hadiselerden ders çıkar der. Sonra bu adam gider, birkaç ay sonra tekrar gelir, aynısını yaptığını ve gerçekten de dünyaya karşı hırsının ve tamahının azaldığını kendisine iletir. O yüzden değerli kardeşim, değerli genç kardeşim, mutlaka tefekkür, mutlaka düşünme, mutlaka gördüklerinden ibret ve her kıssadan bir hisse çıkarmayı kendine